Tuvaletin bitmedi mi hala? Oha oha.
Mustafa öğretmenim, şu Cengo'yu yanına gidip bir Cengo'yu koklar mısınız?
Ben köpek miyim oğlum? Niye Cengo'yu kokluyorum?
Zeki sayılırım evet.
Kızım harbiden zeki bir kıza benziyorsun yani.
Emre, Emre, ben bu kızı istiyorum. Ben buna aşık oldum. Ben buna aşık oldum.
Matematiğe ne kadar çalıştın?
Çok çalıştım Mustafa öğretmenim.
O zaman sana soru sorsak bilirsin değil mi?
İnşallah.
Nasip de varsa. Benimle evlenir misin?
Al bakalım sana. Garip şeyler soruyorsun. Yürü git şuradan başımın belası.
Aa, tokat attı ya. Canım yandı. Ya gel biz de seninle kahve içmeye gidelim.
Ya Efe var ya sen çok fenasın ya. Hadi gel gidelim.
Yes yes, işte bu, işte bu, işte bu be. Yaptım be, yaptım. Yapamaz dediler. Hatta biri mal dedi ama yaptım. Hadi Cengo, hadi abicim, seni bekliyoruz. Hadi tuvaletin bitmedi mi hala? Oha oha, ne yapıyor oğlum? İshal mi oldun Cengo, iyi misin?
İshal olmuşum abi, şeyim iyiyim.
Hadi çık Cengo, hadi bekliyoruz seni ya. Bitmedi mi hala?
Ellerimi yıkayayım.
Ah, yıkıyor, tamam, hadi hadi çıkalım. Arkadaşlar Cengo harbiden yani kokudu bütün her yeri. O kadar çok kötü kokuyor ki eve yani artık karantina altına almamız lazım. Şimdi okula gidiyoruz. Bugün okulumuz var. Hadi koşun koşun koşun. Hemen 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 hemen. Hadi Cengo, hadi Cengo koş. Hadi bakalım, yetişmemiz lazım okula yetişmemiz. Koşun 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 koşun.
Oğlum bu araba kaka kokuyor Cengo. Üf burnum ya. Bu ne böyle Cengo ya?
Of Cengo harbiden ya.
Of abi.
Yaptın mı oğlum altına?
Dalga geçmeyin. Yapmadım. Dalga geçmeyin.
Arabayı şuraya bırakacağım vallahi var ya, okula geç kaldık. Lan o kız kim ya? Oğlum Emre, bu kız kim? Allah'ım aşık oldum sanırım.
Bilmiyorum kardeşim, ilk defa gördüm.
Efe, okula girin artık sınıfa.
Tamam tamam Mustafa öğretmenim. Oğlum adam nasıl bağırdıysa buradan sesi geliyor Emre, duydun mu?
Duydum duydum kardeşim, koş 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 koş.
Koşun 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 koşun, hadi hadi hadi.
Efe, Emre, Cengo, Arda, yaktım sizi oğlum, yaktım.
Mustafa öğretmenim, neden geç kaldığımızla alakalı bir itirazda bulunabilir miyim?
Hayır, bulunamazsın. Çabuk oturun yerinize.
Tamam Mustafa öğretmenim ya, otururuz ya.
Mustafa öğretmenim, şu Cengo'yu yanına gidip bir Cengo'yu koklar mısınız Mustafa öğretmenim? Her şeyi anlayacaksınız.
Ben köpek miyim oğlum? Niye Cengo'yu kokluyorum? Allah Allah, Allah Allah. Evet çocuklar, bugün sınıfımıza yeni bir kız öğrenci katıldı. O gelecek şimdi. Tanıtacak kendini. İrem hadi gel kızım.
Merhaba öğretmenim. Merhaba arkadaşlar. Şöyle tahtaya geçeyim. Benim ismim İrem. Soy ismim Baysal. Bu sınıfa yeni geldim. Bu şehre de yeni taşındım. Babam buraya taşınmamı istedi. Ben yurt dışında okuyordum Mustafa öğretmenim.
Vay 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 vay. Nerede okuyordun kızım?
Öğretmenim Londra'da okuyordum yani. Orada Oxford'da.
Vay vay canına. Sen o zaman bayağı zekisin.
Yani Mustafa öğretmenim zeki sayılırım. Evet öyle diyebiliriz. Şimdi kendimi övmek gibi olmasın da.
He, iyi iyi. Kızım harbiden zeki bir kıza benziyorsun yani.
Emre, Emre, ben bu kızı istiyorum. Ben buna aşık oldum. Ben buna aşık oldum.
Kardeşim gördün, her dişi varlığa aşık olmamalısın ama artık ya.
Ya ne alaka be, ne alaka be. Her gördüğüm dişi varlığa falan aşık olmuyorum ama bu kız çok güzel. Merhaba İrem, merhaba, gel otur.
Ya sana mı soracağım sanki oturup oturmayacağımı? Allah Allah, şuna bak ya. Mustafa öğretmenim oturabilir miyim?
Otur otur kızım otur. Hadi bakalım geç.
Tamamdır, teşekkürler. Bir daha da bana soracağım ve yapacağım şeyleri sakın söyleme. İsmin ne senin?
Benim ismim mi? Mustafa. Ay Efe, Efe.
Ya salak mıdır nedir ya? Tamam hadi önüne dön, senle mi uğraşacağız burada?
Oğlum Emre niye bana bu kadar kötü davrandı ya? Ne yaptım sanki ben kardeşim?
Kardeşim neler diyorsan öyle ya. Nasıl tersedi seni, şok oldum valla.
Harbiden ya.
Evet Cengo'cum, tahtaya gel bakalım evladım.
Yokluğumuzda ne kadar ders çalışmışsın görelim.
Geldim Mustafa öğretmenim.
Evet, ne kadar çalıştın ders?
Çok çalıştım Mustafa öğretmenim.
Oo, öyle mi Efe? Çok mu çalıştı bu?
Yani öyle diyorsa öyledir inşallah diye düşünüyorum Mustafa öğretmenim.
İyi, göreceğiz onu, göreceğiz. Şimdi Cengocuğum, matematiğe ne kadar çalıştın?
Çok çalıştım Mustafa öğretmenim.
O zaman sana soru sorsak bilirsin değil mi?
İnşallah.
İnşallah mı?
Bilirim bilirim.
Heh, iyi iyi, tamamdır.
Şaka yapıyorum.
O zaman sana soralım. 2 kere 5 kaç eder?
2 kere 5. Kafamda hesaplama yapabilir miyim Mustafa öğretmenim?
Hayır, cevap ver hadi.
Söylüyorum 10 eder.
Oo, helal olsun Cengo, helal olsun. 5 kere 2 kaç eder?
Hatta 5 kere 2. Buna çalışamadım ama kafadan atayım.
Emre görüyor musun oğlum bak.
<laughs> Bittim kardeşim, tam tersini söylüyor.
Bura. <laughs>
10 eder.
Allah'ım yarabbim ya.
Cengo evladım, sen bence de yani bir geri zeka var harbiden bak. Ben sana ciddi söylüyorum bak, özür diye söylemiyorum ama harbiden oğlum yani 2 kere 5 10 ediyorsa 5 kere 2 de aynı etmez mi evladım zaten? Niye buna çalışmadım diyorsun?
Eder. Çalıştım. Sizi kandırdım.
Beni kandırdın öyle mi?
Evet.
Geç yerine otur bakalım Cengo. Emre gel bakalım tahtaya aslan yeğenim.
Tamam.
Geliyorum öğretmenim.
Ha, sen ne yaptın Emre, derslerine çalıştın mı?
Öğretmenim matematiğe çalışım, çarpma, bölme hepsine çalışım öğretmenim sizin için. Çünkü bundan önceki derslerde çok haylazlık yaptım.
Oo.
Kendimi affettirmem lazım.
20 bölü 2.
20 bölü 2 efendim 10.
Oo, 30 bölü 2.
30 bölü 2 15'ti sanırım öğretmenim. Tam emin değilim ama.
Vay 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 vay. Peki 50 bölü 2.
28.
Ulan Emre geç yerine otur, hiçbir şey çalışmamışsın ya.
Of ya.
50 bölü 2 daha yapamıyor.
Kaçtı oğlum cevap ya?
Oğlum 25 25. Mustafa öğretmenim cevap 25.
Aferin Efe'cim, aferin. İrem gel bakalım tahtaya kızım. Gel gel gel. Sana şimdi birkaç soru soralım. Evet İremcim, 60 bölü 2 kaç yapar?
Mustafa öğretmenim 30 yapar.
Vay, helal olsun kızım sana, helal olsun. Peki 70 bölü 2 kaç yapar?
Mustafa öğretmenim 70 bölü 2 kaç yapar? 35 yapar sanırım.
Aferin aferin. Zeki kız, görüyor musunuz çocuklar? Biraz örnek al Arda, görüyor musun maymun?
Ya Mustafa öğretmenim ben daha iyiyim ama işte beni kaldırmıyorsunuz o taht.
İyi gel bakalım, sen kalk o zaman tahtaya. Hadi gel, hadi gel bakalım gel.
Mustafa öğretmenim ben nereye çalıştığımı hemen söylüyorum size matematikte.
Evet.
Beden eğitimi ve spor bilimlerine çalıştım.
Matematikte beden eğitimi ve spor bilimlerine çalıştın öyle mi?
Evet Mustafa öğretmenim, hatta size iki dans figürü göstereyim hemen. Bekleyin. Hop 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 hop.
Ha. Evet, evet.
Şöyle bir de döneyim. Hop.
Evet, evet, evet. Görüyorsun değil mi Emre'cim?
Nasıldı?
Görüyorum öğretmenim. Bence gayet iyi cevaptı ya. Bayağı akıllıca.
Evet, evet. Arda, ben seni dövmekten sıkıldım be yavrum evladım. Sen neden böyle bir çocuksun Allah?
Tamam sorun. Sorun cevaplayacağım sorunu. Sorun.
Tamam, 200 bölü 2.
100.
Oo, 300 bölü 2.
99.
Ulan oğlum nasıl 200 bölü 2, nasıl 100 bulup 300 bölü 2, 99 buluyorsun? Bu zeka nereden geliyor? Harbiden anlamıyorum.
Ha Mustafa öğretmenim bizim atalardan gelme ya bu.
Ya oğlum sen harbi, senin atan ne oğlum? Kim senin atan?
Hocam valla orasını ben de bilmiyorum ama böyle sakallı makallı bir şeymiş. Çok kıllıymış.
Ha, deden miymiş? Çok büyük büyük deden miymiş bu?
Çok büyük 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 dedemmiş.
Oo, peki o dedenin ellerinden öpüyorum evladım. Matematiği herhalde çok kötüymüş o dedenin, öyle mi?
Valla hocam bilmiyorum ama iyi ya herhalde bildim yani iki soruyu da bildim.
Lan oğlum nasıl iki soruyu da bildin? Efe gel buraya.
Ya oğlum Arda ya.
Mustafa öğretmenim.
Evet dinliyorum.
Ben size bir tane problem sormak istiyorum.
Instagram'da gördüm de.
Sor evladım, dinliyorum.
7x bölü 5x artı 7x 82 bölü 94 kaç eder efendim?
94 eder evladım.
Peki efendim, doğru mudur? Peki kim denetleyecek bunun cevabını?
Ne bileyim oğlum, orada cevabı yazmıyor muydu?
Yo, sormuşlar, ben de öyle sorayım dedim.
Allah <laughs> Allah ya. O zaman bu soru bizimle beraber mezara gidecek. Doğru mu değil mi bilmiyoruz.
Hayır Mustafa öğretmenim. Yanlış cevap, yanlış. Cevap 7 idi.
Ne? 7 miydi? Nasıl 7'ydi ya? 94 olması lazım.
Hayır Mustafa öğretmenim, siz yanlış bildiniz.
Ah İrem, çilekli kekim, ne kadar da güzelsin ya. Keşke bu kız bana iyi baksa. Ne haber İrem, nasıl gidiyor?
Ya üf, git şuradan salak.
Lan oğlum ne oluyor ya? Bütün yeteneklerimi kaybediyor muyum arkadaşlar ya? Niye bu kız bana kötü davranıyor? Ne yaptım ben? Ne yaptım ya? Ne yaptım? Neyde hata yaptım ya? Olamaz. Yeteneklerimi kaybediyorum sanırım. Ya Mustafa öğretmenim, bir şey diyeceğim size. Beni dinliyor musunuz?
Ne var Efe, ne var? Yine ne oldu evladım? Ne oldu? Ne oldu?
Mustafa öğretmenim, size bir soru sormak istiyorum. Beni iyi dinler misiniz?
Hah, söyle evladım, dinliyorum.
Mustafa öğretmenim, bütün güzel kızlar bende var, bende var, <laughs> bende var. Evet, bunu soracaktım.
Efe çık dışarı, benim canımı sıkma, maymun suratlı seni. Yürü git.
Lan of ya. Son hareketimi yapmıştım. İrem etkilenmedi sanırım.
Ya salak sanırım bu çocuk ya. <laughs> Mal mıdır nedir, garip garip şeyler yapıyor.
Ulan ya, neler diyor benim hakkımda arkadaşlar, görüyor musunuz ya? Aha, buldum. Ona evlenme teklif edeceğim. Neden biliyor musunuz? Hiç beklemediği bir anda evlenme teklifi alırsa kesin benden çok hoşlanır.
Evet çocuklar, ders zili çaldı. Herkes teneffüse çıkabilir. Hadi koş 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 koş.
Beyler, ben İrem'e evlenme teklif edeceğim. Şimdi gelecek birazdan, tamam mı? Nasıl fikir, çok iyi değil mi?
Efe saçmalama oğlum, evlenme teklifi ne demek? Manyak mısın? Kafayı mı sıyırdın lan? Kaç yaşındasın sen?
Oğlum hiç beklemediği bir anda evlenme teklif edersem kesin bana aşık olur. Nasıl fikir?
Bak bu hayatımda duyduğum en saçma plan Efe. Bu ne?
Ya of, ben size sormayacaktım zaten. Ben gidiyorum, evlenme teklif edeceğim İrem'e ya. Nerede bu kız? Bakayım. Lan nerede harbi bu kız ya? Aha, dışarıda sanırım arkadaşlar. Bir dakika. Aha, burada. İrem merhaba. Bir şey soracaktım da sana.
Ya sen başıma bela mısın, sürekli gelip gelip duruyorsun. Ne soracaksın, ne söyle. Ya ne soracaksın, sor hadi, söyle söyle hadi.
Ya şey diyeceğim de, benimle evlenir misin ya? Ben sana aşığım. Şöyle dizlerimin üstüne de çökeyim. Benimle evlenir misin?
Al bakalım sana salak herif seni. Garip garip şeyler soruyorsun. Yürü git şuradan başımın belası.
Aa, tokat attı ya. Canım yandı. <laughs> Ulan reddedik. Bundan da reddedik.
Ya biz sana ne dedik? Biz sana ne dedik?
Tamam.
Oğlum birazcık kardeş sözlerine boşa mı konuşuyoruz biz ya?
Tamam, bir plan daha buldum. Gelin anlatayım size. Hadi gelin şuraya, gelin. Çabuk. Şimdi ne yapacağız biliyorsunuz mu?
Bok yedik ya.
Ne yapacağız biliyorsunuz mu?
Hı.
Beni dinleyin. Bakın şimdi siz ikiniz maskelerinizi giyeceksiniz, tamam mı? İrem'i soymaya çalışan suçlularmış gibi davranacaksınız. Ben de geleceğim, ikinizi döveceğim. Sonra İrem'in kahramanı olacağım. Kızı tavlayacağım. Nasıl?
Ya bu adam planlar için uzun süre düşünüyor. Bak aylarını senelerini harcıyor bunlar için. Ya bunlar nasıl zeki planlar ya? Kardeşim benim ya.
Çok mantıklı değil mi? Çok çok iyi. Çok iyi değil mi?
Fazla iyi. Fazlasıyla iyi. Mükemmel bir plan.
Tamam.
Evet, kız sana kesinlikle aşık olacak ve siz evleneceksiniz. Hadi bakalım.
Evet, işte bu be, işte bu. Hadi bakalım, o zaman plan başlasın. Okuldan çıkarken bu işi halledeceğiz. Hadi gelin sınıfa gidelim şimdi. Yürü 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 yürü.
Evet çocuklar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Artık evlerinize dağılabilirsiniz.
Teşekkürler Mustafa öğretmenim, teşekkürler. Cengo, Emre, hadi hepiniz koş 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 koş. Hadi hadi hadi, hızlıca yetişmemiz lazım. Allah. Hemen arabanın arkasında arkadaşlar bagajda kıyafetler hazır. Şimdi hemen onları Emre'lere vereceğim. Şöyle bir dakika. Aha, alalım arkadaşlar şuradan şöyle kıyafetleri. Tamamdır. Her şey istediğim gibi. Her şey istediğim gibi. Şimdi çık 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 çık. Al bakalım Arda şunları giy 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 hemen çabuk çabuk. Al bakalım Emre sen de şunları kardeşim. Al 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 al. Tamam süper.
Ya girdiğimiz hallere bakayım.
Tamam tamam tamam.
Harbiden kardeşim ne hallerdeyiz ya. Bu nasıl bir tip kılık?
Şimdi hadi kaybolun buradan. Kaybolun kaybolun. İrem gelince yapacaksınız. Ben de bir anda ineceğim arabadan şey yapacağım. Arkadaşlar şimdi İrem'in gelmesini bekleyeceğiz, tamam mı? Cengo bin arabaya, aferin oğlum. Hadi arkadaşlar şimdi İrem'in gelmesini bekleyelim. Hadi gel artık İrem ya. Gel ya. Lan bir şey diyeceğim. İrem gitmiş. Oradaymış. Hazır mısınız? Geliyor geliyor. Buraya doğru geliyor. Buraya doğru geliyor. Şimdi şöyle ben de arabamı park ediyorum ya. Havalıyım şöyle. Şuraya geçeyim. Cengo abicim iyi misin?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
Sus sus Cengo geldi. Hadi oğlum hadi hadi. Aha.
Ellerini kaldır, ellerini kaldır.
Ya ne oluyor be, ne oluyor? Bırakın beni.
Çantanı ver, çantanı ver, çantanı ver hemen.
Bırakın beni, ne yapıyorsunuz?
Bu bir soygundur, teslim ol çabuk, teslim ol.
Lan. Lan oğlum siz kıza mı karışıyorsunuz lan? Kimsiniz oğlum siz?
Ya karışıyoruz, ne oldu? Çantasını alacağız, bir sokuntun varmış.
Sen kimsin oğlum? Hayırdır lan?
Lan oğlum al bakalım sana. Al gelin lan buraya. Yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin lan buradan. Yürüyün gidin lan buradan.
Kaç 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 kaç, çok güçlü koç.
Aslanlarım benim, hadi yürüyün gidin. İyi misin İrem, iyi misin?
Ya Efe çok teşekkür ederim. Sağ ol. Gerçekten çok korkmuştum. Sanırım senin hakkında yanılmışım. Benim şimdi gitmem lazım ama gerçekten çok teşekkür ederim.
Görüşürüz İrem. Ben rica ederim şey. Lan ya işi çıkmış zaten ya. Of ya ne güzel kahveyi söyleyecektim, söyleyemedim ya. Ulan yine yattı plan ya. Yine yattı. En azından kötü davranmadı bu sefer ama.
Ne oldu Efe, ne oldu?
Ya işi çıktı bir anda, çok teşekkür ederim. Senin hakkında yanılmışım dedi gitti.
Bu kadar.
Tamam bu da bir şeydir.
Ya tamam ya, hadi yürüyün eve gidiyoruz ya. Sanırım İrem benden hoşlanmıyor. Olmayacak yani bu. Sürekli bir şey oluyor. Sürekli bir şey oluyor arkadaş. Bıktık usandım ya. Bıktım usandım. Ne güzel.
Ya kız
Efe Efe.
He.
sana teşekkür etmiş işte. Git çağır çağır.
Efendim Emre.
Aynen öyle, bir de kardeşim bak ne yapalım, aklıma müthiş, müthiş bir plan geldi.
Ne oldu?
Kardeşim bu kızı kaçıralım, bizim mahzen alalım. Diyelim ya Efe ile beraber olacaksın ya da kara toprağın.
Ya kardeşim saçma sapan konuşma. Kaç yılında kaldın ya? Lan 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 sıkışıyordum. Açın şu kapıyı. Oh! Arkadaşlar şöyle arabamızı koyalım. Uğraştığımız şeylere bak ya. Neyse tamam. Yapacak bir şey yok ya. Eve gidelim oturalım. Ya bıktık ya. Bıktık ya. Gerçekten nefret ediyorum böyle hayattan ya. Ah ah. Şu Emre'nin balkonunda oturayım biraz ya. Sıkıldım artık. Kendi balkonumda sürekli sürekli otur otur. Hiçbir şey olmuyor. Of ya. Emre ne yapacağım?
Bilmiyorum kardeşim ya. Bir şey buluruz ya, üzme kendini. Daha her gün okulda olacak zaten bu kız.
Ah ah evet ya. Lan bir dakika. O benim gördüğüm doğru mu? Cengo. Cengo gel oğlum. Cengo neredesin?
Ne oldu abi?
Cengo neredesin, gel. Cengo gel.
Köpek çağırıyor.
Abi ne oldu?
Cengo oğlum sen benim neyimsin?
Abimsin.
Hayır sen benim neyimsin?
Kardeşinim.
Evet Cengo yürü. Çok iyi bir fikir var bu sefer. Bu sefer bu iş tutacak. Yürü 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 Cengo. Cengo şimdi olabildiğince tatlı ol, tamam mı?
Yine neler planlıyor acaba?
Ne oldu abi?
Allah bilir.
Oğlum Cengo şimdi bak İrem'in yanındaki kıza git, beraber oynayabilir miyiz diye sor, tamam mı?
Ne oldu?
Hadi yürü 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 yürü. Yürü koş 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 koş.
Tamam abi.
Hadi koş koş koş.
Merhaba, arkadaş olabilir miyiz?
Aa, ben de arkadaş istiyordum zaten. Olabiliriz.
Aa İrem bu senin kardeşin mi ya?
Oynayalım mı?
Sus Cengo tamam. Şey o çocuklar oyun oynasın İrem, bu senin kardeşin mi?
Evet ya, siz nereden çıktınız bir anda?
Şey oğlum ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? Ben Cengo'yu şeye getirdim, siz gitsenize.
Ya biz bir karakola geçecektik. Fatih amca görecektik de hazır sizi görmüşken uğrayalım dedik.
Bizim bir işimiz vardı ya. Siz şey yapın burada. Gel gidelim.
Ha, tamam tamam. Şey ben bu evde oturuyorum. Şurası benim evim de yani. O yüzden bir Cengo'yu parka getireyim dedim. Cengo da oyun oynamayı çok sever.
Ya öyle mi? Cengo senin kardeşin miydi ya? Ben bilmiyordum bunu. Merhaba Cengo, ne yapıyorsun?
İyiyim abla, senden?
İyi ben de. Ne kadar tatlı bir şeysin sen öyle ya. Bak benim kardeşimle oyun oynayabilirsiniz.
Ya aslında bu oyun da çocuklara zararlıymış biliyor musun?
Tamam.
Aslında kahve içmeye mi içsek çocuklarla yani? Onlar süt içer, biz de seninle bir kahve içer, tanışırız yani. Hem de bugünü konuşuruz. Nasıl fikir?
Ya Efe sen bıkmayacaksın değil mi bu isteklerinden ve arzularından?
Ya Allah rızası için bir şans ver ya. Yemin ederim bir şans istiyorum. Çok bir şey canını mı istedik ya kızım, canını mı istedik ya? Tamam, son kozumu da oynuyorum. Bekle 2 dakika, bekle, geliyorum hemen. Sen burada kal, son kozumu da oynuyorum, bekle.
Oo.
Aa, şimdi arkadaşlar son kozum buydu. Aa, lan oğlum ne yaptım ben? Aa, bacağım. Oo, neyse dur, kalk kalk, bir şey olmaz. Yürü yürü yürü. İrem son kozumu oynadım. Nasıl? Nasıl? Daha başka hiçbir şey yapamazdım. Bu kadar geliyor elimden. Lütfen kahve içelim. Allah rızası için ya. Lütfen ya. Bak aynıyız.
Ya Efe <laughs> çok komik duruyorsun. Hadi tamam gel içelim ya, gel içelim. Çocuklar gelmek istiyor musunuz?
Cengo istemiyoruz, istemiyoruz,
Gelelim abi. İstemiyoruz abla.
Heh.
İstemiyoruz. Biz burada oyun oynayacağız.
İstemiyorlarmış, istemiyorlarmış. Hadi gel biz seninle kahve içmeye gidelim. Aa, Emre ile Arda gelmiş. Oğlum çocuklara göz kulak olsanıza. Bak çocuklara bakacak birisini de bulduk. 10 numara 5 yıldız oldu ya. Gel biz de seninle kahve içmeye gidelim.
Ya Efe var ya sen çok fenasın ya. Hadi gel gidelim.
Yes, yes, işte bu, işte bu, işte bu be. Yaptım be, yaptım. Yapamaz dediler. Hatta biri mal dedi ama yaptım. İşte bu. Hadi gel gidelim İrem. Ay sen beni her şeyimi duyuyor muydun?
Ya Efe bir şey diyeceğim. Sen gerçekten bana aşık falan olabilir misin? Yoksa hani flörtöz bir çocuk musun yani? Her gördüğün insana aşık mı oluyorsun?
Hayır İrem. Bir kalp, bir dakika, o sesler neydi? Dur İrem bekle. Geç arkama geç. O sesler neydi lan? O silah sesleri. Lan Cengo. Cengo iyi misin? Cengo o silah sesleri ne? Oğlum silah sesleri nereden geliyor?
Ya kardeşim şuraya poligon açıldı ya polis apartmanı arkasına. Oradan geliyordur. Niye bu kadar korktun da geldin?
Oğlum ne bileyim, Cengo'nun başına bir şey geldi zannettim ya. Tamam.
Efe bir de senin bu kıyafet.
Lan oğlum dalga geçmeyin, salak mısınız nesiniz ya? Gel İremcim biz gidelim ya. Yanlış anlaşılmaymış, yanlış anlaşılmaymış. Heh, ne diyordum? İrem bir kalp bir kere sever. Biz yani Eşref Tekin sözüyle gidiyoruz. Gel gidelim, neyse ben çok saçmaladım arkadaşlar. Neyse rüsv olduk ya. İrem ne yapıyorsun ya, nasıl gidiyor hayat? Eğleniyor musun peki şehirde? Ya bir şey diyeceğim İrem, sen kimin yani çocuğusun? Ben hiç seni görmedim bu şehirde.
Ben mi? Aa babam da geliyor, bir dakika. Bak bak arkana bak.
Şey bakayım lan şey belediye başkanının arabası değil mi ya o? Sen belediye başkanının kızı mısın?
Evet Efe, benim babam belediye başkanı bu şehrin.
Yemin et, yemin et.
Efe evladım, ne yapıyorsunuz burada bakayım he? Korumalar siz geri çekilin bakayım biraz. Gel bakalım Efe beyefendi sen benimle gel. Gel bir uzağa gidelim seninle.
Başkanım şey gidelim de şey efendim başkanım.
Efe sen ne yapıyorsun oğlum benim kızımla? Sen canına mı susadın evladım? Seni severiz sayarız da benim kızım çok özel bir insandır. Asla onunla konuşamazsın, duydun mu?
Başkanım benim kötü bir niyetim yoktu ya. Ben normal kahve içiyordum yani. Ne yaptım ki?
Olmaz. Namus denen bir şey var, olmaz.
Ya başkanım saçma sapan konuşmayın. Ne namus şeyi ya, Allah Allah. Lütfen başkanım işinize bakın yani. <laughs> Allah Allah. Garip garip hareketler.
Efe sen beni ciddiye almadın herhalde ama senle bozuşuruz bak. Baban müdür diye güvenme. Bu şehir de elinde gider Efe.
Başkanım kızınız arkada, korumalarınız arkada, saçma sapan konuşuyorsunuz şu an yani. Yaptığınız hiç hoş değil. Bir kere ben kimsenin kızına şey yapmam yani, kötü bir gözle bakmam. Kızınızdan hoşlandım. Adam akıllı söyleyeyim yani. Kızınızla da bir kahve içmek istedim. Bunda da normalden başka hiçbir şey olamaz. Çok normal bir şey.
İrem gel bakalım kızım buraya sen.
Şey baba efendim.
Sen bu çocuktan hoşlanıyor musun?
Ya baba hoşlanma yok yani ya. Sadece bir kahve içecektik. Niye bu kadar büyütüyorsun? Gerçekten Sen beni şu an çok mutsuz ve rezil ediyorsun baba insanların önünde. Lütfen gider misin?
Özür dilerim kızım. Tamam ben gideyim o zaman, gideyim. Seninle sonra konuşacağız Efe. Seninle sonra konuşacağız.
İyi başkanım, merak etmeyin. Bizim kimseye veremeyeceğimiz hiçbir hesap olmaz yani. Hadi Allah'a emanet. Şuna bak ya. Baban diye söylemiyorum ama yaptığı hiç hoş değil.
Efe sen onun kusuruna bakma ya. Gel istiyorsan kahvemizi devam edelim.
İstemiyorum ya. Kahve mave de içmeyeceğim. Atıyorum bu kahveyi de yere. Hadi görüşürüz. Aha, yeni taktiğimi de yaptım. Şimdi kaçan kovalanır taktiği. Woohoo!
Ya of, Efe'ye çok ayıp oldu. Akşam gideyim bir ona, yani özür dileyeyim. Gönlünü almam lazım. Harbiden çocuğa çok yanlış oldu ya.
Allah, bugün düğün dernek var. Bugün düğün dernek var. Oğlum kalkın lan, kalkın. Bugün düğünümüz var lan, düğünümüz.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Arda, senin sesine ne oldu lan?
Kuzen masaka taktiği yapmaya çalışıyordum da nasıl oldum?
Oha, harbi benzedi Arda. İyiydi iyiydi. Neyse oturun oturun, size hemen anlatacaklarım var. Çocuklar ne oldu biliyorsunuz mu? Şimdi size bir iyi bir de kötü haberim var. Emre, ilk neyden başlayayım?
Dinliyorum kardeşim, evet.
Neyden başlayayım?
İyiden başta, kötü önemsizdir ya. Dinliyoruz seni, evet.
Tamamdır. İyi haber. Sanırım İrem'i kendime aşık etme yolundayım yani. Ona çok iyi bir kaçan kovalanır taktiği uyguladım.
Çok iyi, evet. Kötü <laughs> haberi bizedir peki kardeşim benim.
Kötü haber de belediye başkanının kızı İrem'miş.
İşi bulduk. İşi bulduk, ben gider. Ben yokum bundan sonra.
Nasıl yoksunuz? Oğlum saçmalamayın. Belediye başkanı racon kestim o kadar. Arkamda siz varsınız diye.
Sana bu yolunda, ilişkinde, çok bu kariyerde sana çok başarılar diliyoruz. Cengo gel.
Nasıl Cengo gel?
Ya
Yürü yürü yürü.
Oğlum.
ben Efe abişimin arkasındayım.
Yürü. Biz Cengo gel oğlum gel, saçmalama gel şuraya.
Cengo gel buraya. Cengo sana hamburger ısmarlayacağım.
Ulan yazıklar olsun lan oğlum Cengo gel, ben sana bir sürü hamburger ısmarlarım gel.
Cengo gel buraya.
Ulan satıcı herifler. Belediye başkanıyla gerekirse gider konuşuruz. Hayırdır? Ondan mı korkacağız?
Ne konuşacağız tam olarak kardeşim benim, ne diyebiliriz belediye başkanına?
Oğlum.
Koskoca adam belediye başkanı ya.
Oğlum ben zaten gittim dedim, ben senin kızından hoşlanıyorum. Ayrıca kızınla alakalı kötü bir niyetim de yok yani dedim. Normal hoşlanıyorum dedim.
Arda yürü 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 yürü. Boş ver boş ver boş ver. İşte delirmiş bu, kafayı yemiş.
Biz bu saatten sonra hiç bir şeyler olmasını istemiyoruz. Hadi gidelim.
Oğlum yazıklar olsun be.
Gidelim yürü yürü, koş koş.
Sizin kadar iki tane korkak adam tanımadım ya. İşte siz bu yüzden sevgiliniz yok. Siz korkaksınız. O yüzden yok sizin sevgiliniz. Yazıklar olsun size.
Lan biz gidip belediye başkanının kızına aşık olmuyoruz en azından. Manyak mısın, kafayı mı yedin ya?
İsteyerek mi aşık olduk sanki belediye başkanının kızına? Nereden bilebilirdim? Ama aşığım artık. Yapacak bir şey yok yani o yüzden.
Efe aşıksın aşıksın da şu üstündekileri bir lütfen çıkar, seni ciddiye alamıyorum.
Ya evet, kız içinde bunları yedik. Abartmayın oğlum siz de ya. Emre'nin de pembeli şeyleri var. Yalan mı oğlum? Yalan mı lan? Ha, yalan mı lan?
Aha, oğlum önceden giyiyordum ben onları ya.
Giyiyordun ama giyiyordun yani. Bana ne?
Ya ben kızlar seviyor diye giyiyorum kardeşim ama yani senin için bir kız için giymedim ki direkt.
Ya neyse kardeşim ya, ayıp ediyorsunuz. Ben gidiyorum ya. Ben gider başkanla tek başıma konuşurum. Yürüyün gidin, istemiyorum sizi. Kapımı da kapatıyorum. Ya Allah Allah ya. Üstümüzü de değiştiririz şöyle. Ne var? Değiştirdim. Allah, ne yapıyorsunuz lan?
Bir şey yok, bir şey yapmıyoruz. Kardeşimizin yanında durmaya geldik işte, gidip belediye başkanına postu da koyma da.
Hadi başkanla gidip konuşalım. O başkandan kız alıyoruz.
Hayır. Oğlum bir dakika ya, o kadar da şey yapmayalım şimdi. Başkan sonuç olarak. Ama yani sonra konuşacağız dedi. Ben de dedim ki başkana bizim veremeyeceğimiz kimseye hesabımız yoktur.
Ya ben...
Biz veririz herkese dedim.
Tamam ben şimdi belediye başkanı arıyorum kardeşim senin için.
Oğlum ne yapıyorsun Emre?
Bekle hemen.
Kapat kapat, saçmalama lan oğlum, saçmalama.
Dur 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 dur. Alo belediye başkanım.
Ne var Emre, ne oldu?
Ya başkanım bir mevzu var da çok önemli. Gelip konuşma şansımız var mıdır acaba ya? Aşırı aşırı mühim bir konu.
Emre, siz bugün canınıza mı susadınız bilmiyorum.
Ama eğer o konu Efe ile alakalıysa sizi gözüm görmesin Emre bir süre.
Başkanım ama çok iyi bir konu. Hayırlı bir iş için ya.
Kapat telefonu, benim canımı sıkma. Kapat.
Ya yüzüme kapat ya.
Lan oğlum her şeyi daha berbat ettin ya. Neyse Efe Berke ailesi, bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi ortadan kalmayı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayın tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum ailem. Hepinizi adım siz görüşmek üzere ve oh bye bye.